Susan Ortega ile saat 6 görgü tanığı haberlerine hoş geldiniz. Evan Baxter, Fred Donohue Spor'da, Dallas Coleman hava durumunda. Ama şimdi sıra Buffalo'nun bir numaralı haber ekibinde.
İyi akşamlar. Saat 6 görgü tanığı haberlerine hoş geldiniz. Ben Susan Ortega.
Ve ben Evan Baxter. Bilmek isteyeceğiniz her şey burada. Bugün Buffalo polisinde bir skandal ortaya çıktı. Belediye başkanı... <clears throat> Belediye başkanı Tabadidat... Sanırım boğazıma bir şey takıldı.
Biri su versin lütfen.
<laughs> Anlaşılan yeni yardımcımın biraz suya ihtiyacı var. <laughs>
<clears throat> Ha. Evet, işte oldu. Özür dilerim. Diğer haberlere geçersek, İsveç Başbakanı bugün Washington'ı ziyaret etti ve benim küçük meme uçlarım dimdik oldu.
Ne dedi böyle?
Bilmem.
Yazıcıyı kontrol edin.
Yazıcıda sorun yok.
Evan, lütfen yazıyı oku. Lütfen. Yazıda sorun yok. Sen sadece oku.
Beyaz Saray Kabul Komitesi misafir başbakanı karşıladı ve ben bir kız çocuğu gibi çaça yapıyorum. Ben çaça yapmayı seviyorum. Özür dilerim, galiba bazı teknik sorunlar yaşıyoruz. Diğer haberlere gelirsek... <clears throat> Özür dilerim. <clears throat>
<laughs>